Gezegenimizin milyarlarca yıllık derin tarihine hoş geldiniz. Bugün evrenin toz bulutlarından Anadolu'nun sarp dağlarına uzanan tektonik hareketlerin, dev kıtaların ve jeolojik zamanların hikayesini adım adım inceleyeceğiz. Her şey yaklaşık on üç buçuk milyar yıl önce büyük patlamayla başladı. Bu devasa enerjiyle genişleyen evrende hidrojen ve helyum atomları birleşerek ilk yıldızları ve galaksileri doğurdu. Gezegenimiz Dünya ise Güneş'in çevresindeki elementlerin ve toz parçacıklarının çarpışıp birleşmesiyle bugünkü şeklini almaya başladı. Dünyamız iç içe geçmiş üç ana katmandan oluşur. En dışta üzerinde yaşadığımız karalarda kalın, okyanuslarda ise ince olan yer kabuğu bulunur. Onun altında devasa bir hacme sahip manto, en merkezde ise gezegenin çekirdeği yer alır. Gezegenin hareket enerjisi motor odası dediğimiz derinliklerde saklıdır. Mantonun üst kısmındaki astenosferde sıcaklık iki bin dereceyi bulur. Burada meydana gelen konveksiyonel akıntılar dev levhaları birer gemi gibi hareket ettirerek yer kabuğundaki tüm tektonik olayları başlatır. Alfred Wegener'in ortaya koyduğu üzere yer kabuğu tek parça değildir. Levha adı verilen ve manto üzerinde yüzen parçalardan oluşur. Eskiden Pangea adında tek bir dev kıta olan bu yapı zamanla parçalanarak bugünkü kıtaların konumuna sürüklenmiştir. Levhalar birbirine yaklaştığında yeryüzünün en görkemli şekilleri oluşur. İki kıtasal levha çarpışırsa tabakalar sıkışıp kıvrılarak dev dağ sıralarını oluşturur. Okyanusal bir levha kıtasalın altına daldığında ise derin okyanus hendekleri ve kıyı boyunca volkanik dağlar yükselir. Levhalar birbirinden uzaklaştığında magma bu boşluktan yüzeye çıkar ve soğuyarak yeni yer kabuğunu oluşturur. Okyanuslarda bu durum okyanus ortası sırtları meydana getirirken karalarda dev rift vadileri ve derin çöküntü alanları yaratır. Bilim insanları dünyanın yaşını belirlemek için kayaç tabakaları arasındaki fosilleri, kayaçların yapısını ve geçmiş iklimlerin izlerini birer dedektif gibi incelerler. Bu veriler mil- milyarlarca yıllık tarihi Prekambriyen'den Senozoik'e kadar dönemlere ayırmamızı sağlar. İlkel zaman olan Prekambriyen'de atmosfer oluştu ve ilk hayat belirt- belirtileri olan bakteri ve algler görüldü. Paleozoyik yani birinci jeolojik zamanda ise tüm kıtalar Pangea olarak birleşikti. Bu, bu dönemde sürüngenler ortaya çıktı ve bugün kullandığımız taş kömürü yatakları oluştu.
Mesozoyik'te Pangea parçalanarak Lavrasya ve Gondvana kıtalarına ayrıldı. Bu iki dev kütle arasında Tetis Denizi oluştu. Bu deniz tabanında milyonlarca yıl biriken tortullar ileride Anadolu dağlarını oluşturacak olan temel malzemeydi. Üçüncü jeolojik zaman olan Senozoyik'te Alp-Himalaya dağ kuşağıyla Atlas ve Hint okyanusları bugünkü halini aldı. Linyit, petrol ve bor gibi zengin kaynakların oluştuğu, oluştuğu bu dönemin sonunda buzul devirleri yaşandı ve nihayet insan hayatı başladı. Türkiye, kuzeyde Avrasya, güneyde ise Afrika ve Arabistan levhalarının birbirini sıkıştırdığı kritik bir noktadadır. Bu tektonik konum nedeniyle Anadolu arazisi oldukça dinamik ve her jeolojik zamandan izler taşıyan genç bir yapıya sahiptir. Ülkemizin en eski temellerini Yıldız Dağları, Menderes, Kırşehir ve Alanya Anamur gibi sert masif araziler oluşturur. İkinci jeolojik zamanda Türkiye büyük oranda Tetis Denizi'nin altındayken eski karalardan aşınan malzemeler bu denizin tabanında devasa tortu tabakaları biriktirmiştir. Senozoik'teki büyük sıkışmayla Tetis tabanındaki tortullar yükselerek Kuzey Anadolu dağları ve Torosları oluşturdu. Dönemin sonlarına doğru İstanbul ve Çanakkale boğazları şekillendi. Karadeniz bir göl olmaktan çıkıp deniz özelliği kazandı. Türkiye'nin bu genç yapısı aktif fay kuşaklarını, deprem alanlarını ve zengin jeotermal kaynakları da beraberinde getirir. Unutmayın, altımızdaki toprak sabit değildir. Milyarlarca yıldır çalışan o devasa dinamik motorun üzerinde yaşamaya devam ediyoruz.